Merhabalar. Bugün sizlere e, Bebek Dokun Hisset kitaplarından bahsedeceğim. Bende iki tane var şu an. Renkler ve şekiller, oyun zamanı. Önce renkler ve şekillerden başlayalım. Bezelyeler. E, şurada mavi, kırmızının, kırmızı ayakkabının ucunda düğme. <laughs> Anneciğim bir dakika. Evet. Kare, e, yuvarlak, şöyle saatin etrafı. Yıldız ve dikdörtgen. Dörtgen, üçgen ve bu bitiyor. Evet, Pearson yayınları bu bu arada. Oyun zamanında ise çiçek var. Çiçeğin ortası, kelebeğin şu kenarları, topun içerisi, rüzgar gülü, bisiklet, ip, dondurma, e, işte bebek arabası, uçurtma, ördek ve köpek ve sincap. Evet. Teşekkürler. Hoşça kalın.